Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben kendim evde avokado çekirdeğini nasıl beslediğimi, nasıl çimenlediğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bize gerekli olan malzemeler: bir avokado çekirdeği, bir tane küçük vazo, yarım bardak su, bir şişenin başı. Suyu vazomuza koyuyoruz. Sonra çekirdeğimizi de beyaz tarafını suyun içine batırıyoruz. Batırdıktan sonra bir hafta bekletiyoruz. Beklettikten sonra bu çekirdeği alıyoruz. Bir tane zedelemeden bir bıçakla o kabuğu soyuyoruz. Avokado çekirdeğimizi tertemiz soyduktan sonra biz şişenin başına alıyoruz. Ters tarafını, o beyaz tarafını şişenin o tarafını yerleştirip vazomuza yerleştiriyoruz. Bir ay sonra avokado çekirdeğinin ikiye bölündüğünü ve çimenlendiğini görüyoruz. Bu duruma geldikten sonra 5 hafta sudan bekletiyoruz. Avokadomuz büyüyor ve yaprak açıyor. Bu duruma geliyor. Bu kadar büyüdükten sonra o şişenin başını çıkarıyoruz. Daha rahat su alsın diye bu vazoda bekletiyoruz. Sonra da saksıya, toprağa yerleştiriyoruz avokado çekirdeğimizi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.